Evet arkadaşlar, bakın 57A'dayız. Artık Sinop Türkiye'nin en iyi olarak mı kodluyorsunuz yoksa ne derler, 571 asal sayı ya. Aslında 541 başlangıç, ondan önceki 7'ye bölünüyor 511, 541 1, 571 2 oluyor bu ikinci adım. Sonra 601 3, 631 4, 661 5, 691 6, 721 mecburen 7'ye bölünecek değil mi 7. adımda? Gördüğünüz gibi aradakilerin hepsi asal sayı ama bunun genel mantığını anlıyorsunuz değil mi? 30'ar 30'ar ekleyerek gidiyorsunuz ve hepsi asal sayı çıkıyor. Çünkü sonuçta 2, 3 ve 5'in çarpımı 30 ya. Ama 7 adım gittikten sonra 7'ye bölünmesi de normal bir şey. Çünkü 7'ye böldüğünüz şeye 210 eklediniz ya. Yani 511 nedir? 7 kere 73. O zaman bu ne olacak? 7 kere 103 gibi bir şey olacak değil mi? Evet. Gerçekte de öyle. 7 kere 103 721. Yani 511'den 721'e gitmiş olduk. 210 eklemiş olduk. Asal sayıların genel mantığı bu arkadaşlar. Size hiç anlatılmayan matematik falan işte hep bunlarla alakalı. Evet, Ankara Hukuk'tan Cebeci'ye matematiksel bir yolculuk olabilir videonun başlığı. Çünkü matematikten bahsediyoruz, asal sayılardan. Normalde ideali deniz kenarında yürümek. Muğla'da, ne bileyim Çanakkale'de, işte Altınoluk'ta, böyle Behramkale, Assos, oralarda çok sakin olabilir. Yazın bile sakin oralar. Neyse, dünyada garip bir dönüşüm var. Hep insanlar büyük şehirlerde birikiyor. Küçük yerlerde cinler cirit atıyor. Bir dengesizlik var yani. Çok da iyi değil yani. Biraz ürkütücü. Yani bu Ankara'da niye 6 milyon insan toplamış anlamış değilim. Ama gördüğünüz gibi ne kadar isyan da etsek hala buralardayız. Bilmiyorum. Burada çok inanılmaz büyük bir gürültü var arkadaşlar. Burası kaç numaraymış? 79 numara. Evet, 57 artı 22. Ya saçma sapan bir olay var. İyi günler, bye.